Selamünaleyküm, hayırlı akşamlar. Dersimizin bu bölümünde fırsat buldukça yaptığımız üzere bir alim ve onun bazı eserlerinden bahsedeceğiz. Bu hafta kendisinden bahsedeceğimiz alim, ülkemizin yakın döneminde yaşamış, son zamanlarda yaşamış ve gerek eserleriyle, gerek duruşuyla, gerek vermiş olduğu komünizme karşı vermiş olduğu mücadeleyle örnek bir şahsiyet olan Ahmet Davutoğlu Hoca Efendi. Ahmet Davutoğlu Hoca Efendi 1912 tarihinde Bulgaristan'ın Deli Orman bölgesindeki Şumlu vilayetine bağlı Kalaycı köyünde dünyaya geldi. Bu köy, yani bu Şumlu vilayeti yine hepimizin yakından tanıdığı dünyaca ünlü pehlivan Koca Yusuf'un memleketidir. Bu bölge yağlı güreşe aşina olan bir bölge olduğu için Ahmet Davutoğlu'nun dedesi Davut Ağa da Koca Yusuf'la birlikte o dönemlerde güreşmiş, kendisiyle birlikte başaltı derecesine kadar yükselmiş bir pehlivandı. Zaten Ahmet Davutoğlu da çocukluk yıllarında, ilk gençlik dönemlerinde güreş sporuyla yakından ilgilenmişti. Bu detay onun sonraki hayatı için de önemli bir detaydı. Çünkü çocukluk yıllarından itibaren mücadele azmini bu spor sayesinde kendisi kazanmıştı. İlk olarak yaşadığı bölgedeki bir Sıbyan mektebine başlayarak eğitim hayatına başladı. Daha sonra köy mektebine kaydoldu. Rüştiye ve Medresetü Nüvvab adındaki okulları okuduktan sonra 1933'te liseden, 1936'da yüksek kısımdan <clears throat> mezun oldu. Daha sonra arkadaşlar Bulgaristan Başmüftülüğü tarafından ihtisas için Mısır'a gönderilen Ahmet Davutoğlu orada bulunan Ezher Üniversitesi'nde Külliyetü Şeria'yı bitirdi 1940 yılında ve sonrasında ülkesine döndü. Mısır'da bulunduğu süreç içerisinde o zaman Mısır'da yaşayan Türk ulemasından son Şeyhülislam Mustafa Sabri Efendi ile Zahid Kevseri ile yakın ilişkiler kurdu. Onlardan istifade etti. Yine Yozgatlı İhsan Efendi'den, bu Ekmelettin İhsanoğlu'nun babasından orada istifade etti. Bu süreçte bildiğim kadarıyla Ali Ulvi Kurucu'yla da tanışmıştır bu süreçte. Ali Ulvi Kurucu kendisinden hatıratında bahsetmektedir. Daha sonra ülkesine döndü. Ülkesinde çeşitli devlet kademelerinde bir süre görev aldı. Önce kendisinin de okuduğu Medresetü Nüvvab'ın lise ve yüksek kısımlarında öğretim üyesi, sonra da müdür olarak görev yaptı. O süreçte artık Bulgaristan yönetim olarak değiştiği için Şumlu Komünist İdaresi'nin baskılarına, anarşist öğrencilerin eylemlerine karşı mücadele verdi. 1945 yılında Türkiye lehine faaliyette bulunacak bir casusluk örgütü kurduğu iddiasıyla tutuklandı. Sonrasında Sofya'daki bir askeri mahkemeye sevk edildi. Orada Türk istihbaratına hizmet ettiği, Türk istihbaratına bilgi sızdırdığı gerekçesiyle hapis hayatı başladı. Bir ay kadar hapsedilip burada ağır işkencelere maruz kaldı. Çeşitli her türlü işkenceyi orada yaşadı. Daha sonra zaten kendisi bir hatırat yazacak. Bu hatıratına Ölüm Daha Güzeldi ismini verecek. Bu şekilde isimlendirmesinin sebebi onun özellikle Bulgaristan'da yaşadığı son yıllarda komünist rejim tarafından uğradığı işkencelerin ölümden daha beter olması şeklinde ifade etmiştir bu isim vermesinin sebebini. Daha sonra bir toplama kampına gönderildi, Rositsa kasabasına. Oradaki baraj inşaatında işçi olarak çalıştırıldı, mahkumların çalıştırıldığı bir yerde. Daha sonra 1945'te serbest bırakıldığı hastalığı sebebiyle ve yeniden görevine iade edildi. O da istifasını vererek öğretmenliğe döndü. Bu esnada bir yağmur duası esnasındaki bir vaazından dolayı Şumlu'daki milis kumandanı tarafından tehdit edilince Türkiye'ye kaçmak istedi fakat Türkiye'ye kaçmayı da başaramadı. Başaramayınca bu kez artık komünist idarenin daha fazla dikkatini çekti. Binbir güçlükten sonra 1949 tarihinde hanımı ve kız çocuklarıyla birlikte, iki kızıyla birlikte Türkiye'ye göç etti. Önce Adapazarı'nda bir akrabasının yanına yerleşti. O süreç arkadaşlar 1940'lı yıllar komünist idarenin telkinleriyle, işkencelerinden, zulmünden kaçarak Türkiye'ye sığınan insanlarla doldu. Daha sonraki süreçte yine 80'li yıllarda komünist idarenin baskıları sonucunda orada bulunan birçok Türk vatandaş, Türk asıllı vatandaş ülkemize iltica edecekler. Ahmet Davutoğlu da bunlardan bir tanesidir. Daha sonra İstanbul'a giderek orada Yedikule'de bir camide imamlığa başladı. Ardından geçici vaizliğe tayin edildi. 8 ay kadar vaizlik yaptıktan sonra Ankara'da Bursa Orhan Gazi Müftülüğü'ne atandı. Sonra İstanbul'a gitmek arzusundaydı. Çünkü kendisi bir alimdi ve ilmi çalışmaları bulunuyordu. İstanbul'da kütüphanelerden ve ilim ortamından istifade etmek için İstanbul Fatih Kütüphanesi memurluğuna ve ardından Süleymaniye Kütüphanesi memurluğuna tayin edildi. Bu esnada İstanbul İmam Hatip Ortaokulu'nda da dersler vermeye başladı. Daha sonra arkadaşlar ülkemizin artık dini anlamda bir nebze gelişmeye başladığı 60'lı yıllarda Menderes döneminde 1959 tarihinde İstanbul Yüksek İslam Enstitüsü'nün öğretim kadrosu içerisinde yer aldı. Kurucularından birisi olarak orada görev yapmaya başladı. 1960'da müdür muavini, daha sonra 1962'de müdür vekili, 1963'te ise İstanbul Yüksek İslam Enstitüsü'nün müdürü oldu. Ülkemizin son yıllarda tanıdığı birçok akademisyen, birçok ilim adamı Ahmet Davutoğlu'nun talebelerindendir. Hayrettin Karaman, Cevat Akşık gibi birçok o okullardan yolu geçmiş kimse onun talebeleri arasında yer almaktadır. Daha sonra <clears throat> Arap Dili ve Edebiyatı derslerini bu fakültede okutmaya devam etti. 1966 yıllarında Konya'da düzenlenen bir müftüler seminerinde laikliğe aykırı beyan ve telkinlerde bulunduğu gerekçesiyle bir yıl ağır hapis cezasına çarptırıldı ve memuriyetten ihraç edildi. 1971'de memuriyetle ilişki kesildi. Sonrasında emekliye ayrıldı. Cezasını tamamladıktan sonra kendisini ilmi çalışmalarına verdi ve bu süreçte birçok eser telif etti. Gerek gurbet hayatı, yani eğitim hayatını gurbette geçirmesi, Mısır yılları, sonrasında memleketine döndükten sonraki süreçte uğradığı zulümler, işkenceler, sürgünler, hapisler ve sonrasında Türkiye'ye geldikten sonra yaşadığı maddi sıkıntılara rağmen birçok eser günümüze kazandırdı ve telif ettiği eserler genellikle bu alanda ülkemize telif edilen en güzel, en önemli eserler oldu. Kendisi Arapça ve Bulgarca bilmektedir ve kendisi laiklik karşıtı olmamasına rağmen, yani bu anlamda beyanlar vermemesine rağmen hayatı boyunca bu şekilde suçlanmıştır. Daha sonraki süreçte modernizme karşı da bir mücadele vermiştir. Özellikle modernist alimlere gerek eserlerinde yer geldikçe yaptığı reddiyelerle yahut da Din Tahripçileri kitabında modernist alimlere yönelttiği tenkitlerle gelenekçi bir alim olduğunu da ortaya koymuştur. Muhafazakar bir alimdir. Hatta onu genellikle aşırı muhafazakar olarak yaftalamışlardır. Dini şu şekilde tanımlamıştır arkadaşlar. Din neşv-ü nema bulmak da değil, ancak çelik gibi donup durmak da ilahi vasfını muhafaza etmiş ve edecektir. Yenilik taraftarları ise farkında olmadan İslamiyet'i tahrip etmektedirler demiştir. Bunu yine dediğim gibi yer geldiğince eserlerine değinmiş. Selamet Yolları adlı eserinde bu cümleyi kullanmıştı. Birçok eseri vardı. 10 civarında eseri, mücellet eseri günümüze ulaşmıştı. Onun ilk yazmış olduğu eser Selamet Yolları adındaki Buluğul Meram Şerhidir arkadaşlar. İbn Hacer el-Askelani'nin meşhur ahkam hadislerine dair telif ettiği, oğlunun ezberlemesi için telif ettiği Buluğul Meram adlı eserin tercüme ve şerhi olan Sübulüs Selam adlı eserin bir tercümesidir. Sübulüs Selam Emir Es-Senani'nin bir eseridir ve içerisinde Ehl-i Sünnet dışı mezhep ve fırkaların görüşleri bulunmaktadır. Yani sıkıntılı birçok görüş bulunmaktadır fıkhi bir şerh olmasına rağmen. Dolayısıyla Ahmet Davutoğlu bu eseri sadece tercüme etmekle kalmamış, içerisinden ehl-i sünnet dışı mezhep ve fırkaların görüşlerini arındırıp onu bu şekilde tercüme etmiştir. Bu eserinden bahsederken bu eser bir tercümeden ziyade benim bir telifimdir demiştir. Yani kendi görüşlerini de esere eklemiştir. Onun sıradan bir tercüme olmadığını belirtmiştir. Eser şudur arkadaşlar, şu şekilde göstereyim. Bu şekilde bir baskısı günümüzde bulunmaktadır. Eski bir baskı bendeki. Bu baskıyı tavsiye edebilirim. İçerisinde her ne kadar İbn Hacer Şafii olsa da, almış olduğu hadisler Şafii mezhebinin genel kabul ettiği hadisler olsa da hadisleri Hanefi mezhebine göre yorumlamıştır Ahmet Davutoğlu Hoca Efendi. Ahmet Davutoğlu birçok alanda, özellikle hadis ve fıkıh alanında eserler vermekle beraber asıl uzman olduğu konu hadis ilmidir. Bunun en büyük göstergelerinden bir tanesi de birazdan değineceğimiz Sahih-i Müslim tercüme ve şerhidir. Bunun dışında Ahmet Davutoğlu'nun yine Kur'an-ı Kerim ve izahlı meali şeklinde tefsirli bir meali bulunmaktadır. Tek cilt halinde basılmıştır. Ahmet Davutoğlu'nun en önemli eseri ise arkadaşlar şu elimde görmüş olduğunuz eserdir. Sahih-i Müslim tercüme ve şerhi. Bu eser günümüzde 12 ciltlik baskıları ve yine 6 ciltlik baskıları bulunmaktadır. Rıhle Yayınları tarafından 12 ciltlik bir baskısı yapıldı bildiğim kadarıyla. Ahmet Davutoğlu bu eseri yazdıktan sonra Müslim üzerine Türkiye'de yapılan en önemli eser haline gelmiştir. Hatta rivayet edilir ki bugün hala hayatta olan Taki Osmani, Muhammed Taki Osmani, Hindistanlı bir alim. Sahih Müslim üzerine bir şerh yazmaya başlamış. Sonrasında Türkiye'de Ahmet Davutoğlu Hoca tarafından Sahih Müslim üzerine bir şerh yazıldığını işitmiş ve Türkiye'ye gelmiş. Ahmet Davutoğlu Hoca'nın çalışmalarını inceledikten sonra bu eseri yazmaktan vazgeçmiş. Yani Ahmet Davutoğlu böyle bir çalışma yapmış. Artık benim bu eser üzerine bir çalışma yapmama hacet kalmadı demiş. Müstakil bir eser yazmaktan vazgeçmiş. Daha sonradan Şebbir Osmani tarafından başlanıp vefatı sebebiyle yarım kalan Fethül Mülhim üzerine bir tekmile yazmış. O eseri tamamlamıştır. Ahmet Davutoğlu Hoca Efendi'yi bu eseri yazmaya ikna eden, teşvik eden arkadaşlar ülkemizin yine çok yakından tanıdığı muhaddis Muhammed Emin Saraç Hoca Efendi'dir. Onun telkinleriyle, teşvikleriyle Ahmet Davutoğlu bu eseri yazmıştır. Yani haddim olmayarak bir kıyaslama yapma amacı gütmeden şunu söyleyebilirim. Ahmet Davutoğlu'nun yapmış olduğu bu çalışma İmam Müslim'in eserinin en güzel şerhlerinden birisi olan İmam Nevevi'nin Minhacı'ndan aşağı kalır bir çalışma değildir. Hani bunu kesinlikle kıyaslama yapmak için söylemiyorum. Neticede bir tanesi mütekaddimun döneminde yaşamış, mütekaddimun sayılabilecek bir alim. Diğeri de müteahhir bir ulema, alim. Yani kıyaslama yapmak zaten mümkün olmaz. Ama fayda bakımından çok faydalı bir eserdir. Daha önceki eserleri Ahmet Davutoğlu bir araya getirmiş. İşlerinden önemli kısımları almak suretiyle, delil göstermek suretiyle eseri tercüme ve şerh etmiştir. Her ne kadar ülkemiz için erken dönem sayılacak bir dönemde telif edilmiş olsa da dili arkadaşlar akademik dile çok uygun bir dildir. Yani tercüme yeniden bir tercümeye ihtiyaç duymayacak kadar açıktır. Yine Ahmet Davutoğlu'nun bir diğer eseri de <clears throat> Tıbyan Tefsiri şeklindeki sadeleştirme çalışmasıdır. Aynı tabi Mehmet Efendi'ye ait olan Tefsir Tıbyan'ın sadeleştirilmiş bir halidir. Ahmet Davutoğlu'nun bence en önemli eserlerinden bir tanesi de arkadaşlar İbn Abidin merhumun eseri olan Reddül Muhtar'ı üzerine yapmış olduğu tercüme çalışmasıdır. İbn Abidin son müçtehit olarak kabul edilmektedir. 1836'da vefat etmiş bir Hanefi fakihidir. Seyit bir alimdir. Aynı şekilde hem muhaddis hem fakihtir. 14 ciltlik bir Reddül Muhtar adında bir haşiye yazmış ve haşiye hem üzerine yazıldığı şerhten hem de onun metninden çok daha meşhur olmuştur. İbn Abidin'in bu çalışması erken sayılabilecek bir dönemde Ahmet Davutoğlu'nun gayretleriyle tercüme edilmeye başlanmıştır. İbn Abidin tercüme ve şerhi şeklinde Ahmet Davutoğlu tarafından bu eser tercüme edilmeye başlanmış. 10 cildini Ahmet Davutoğlu bizzat kendisi tercüme ettikten sonra vefatı sebebiyle yarım kalmış. Geri kalan 4 cildini de yine günümüzde hala hayatta olan, Allah kendisine uzun ömür versin, ülkemizin yetiştirdiği en büyük fakihlerden birisi olan Mehmet Savaş Hoca Efendi ve Mazhar Taşkesenlioğlu Hoca tarafından tamamlanmıştır. 14 cilde tamamlanmıştır. İlk 10 cildini tercüme etmiş. Bu tercümede de yine güncel dili çok iyi kullanmış. Yani Bulgaristan'da yetişmiş, farklı bir Türkçeyi kullanan bir alim olmasına rağmen, ömrünün geç sayılacak bir dönemde Türkiye'ye göç etmesine rağmen Türkçeyi eserlerinde çok iyi bir şekilde kullanmıştı. Yine onun fıkıhla ilgili bir diğer tercümesi arkadaşlar <clears throat> Mülteka tercümesidir. Şu eserin tercümesidir. Bu eserde İbrahim Halebi'nin yazmış olduğu Osmanlı döneminde medreselerde ders kitabı olarak okutulan bir eserdir. Bu eseri de kendisi tercüme etmiş. Mevkufat adındaki tercümeyi sadeleştirmiş. Böylece güncel bir dil kazandırmıştır esere. Onun son dönemlerde yazdığı, ömrünün sonuna doğru yazdığı ve bir reddiye niteliği taşıyan eseri ise Dini Tamir Davasında Din Tahripçileri adlı eserdir arkadaşlar. Bu eseri İlahiyat alanıyla ilgilensin veya ilgilenmesin herkese tavsiye ederim. İçerisinde dini tamir davasında ortaya çıkan, yani dine hizmet amacıyla ortaya çıkan, dini güncelleştirmek amacıyla ortaya çıkan ve bu esnada dine zarar verdiğini düşündüğü alim, edip ve düşünürleri konu edinmiştir. Eserin içerisinde ilk olarak reform nedir, reformcular kimlerdir, reform hareketleri ne zaman nasıl başlamıştır, daha sonra içtihat nedir, bunlara değinmiştir. İçtihat kapısının kapanıp kapanmadığına dair kendi mülahazalarını aktarmış ve günümüzde içtihat adıyla ortaya çıkan reformist, modernist hareketleri bunların başını çeken kimseleri eleştirmiştir. İçerisinde İbn Teymiye ile başlamış eserine ve İbn Teymiye'den sonra onun modern dönemdeki temsilcileri olan Cemalettin Afgani, daha sonra Muhammed Abduh, Reşit Rıza gibi bazı Mısırlı alimleri, Mısırlı düşünürleri eleştirmiş. Onların dine vermiş olduğu zararlardan, modernizm düşüncesinin dine vermiş olduğu zararlardan bahsetmiştir. Daha sonra <clears throat> yine Mısır'da yaşayan Merai gibi, Mahmut Seltut gibi veyahut da Tantavi Cevheri gibi, Mustafa Abdurrezzak Paşa gibi bazı Mısırlı düşünürlerin dine vermiş olduğu zararlardan bahsetmiş. Onların batıl düşüncelerine eleştiriler getirmiştir. Bu eseri yazmasına arkadaşlar yine ülkemizin yakından tanıdığı Necip Fazıl Kısakürek vesile olmuş. Onun telkinleriyle, teşvikleriyle bu eseri kaleme almıştır. Necip Fazıl Kısakürek bu eseri bir takriz yazmış. Onun takriziyle birlikte yayınlanmış. Yani ön sözünü Necip Fazıl yazmıştır. Bu eserde ilginç olan ve hepimizin aslında merakını celbedecek olan eleştirilen kişi Mehmet Akif Ersoy'dur. Mehmet Akif Ersoy da bu eserinde eleştirmiştir. Onun ne kadar büyük bir şair olduğunu, kendisinin iki kelimeyi bir araya getiremeyecek kadar şiirden uzak olduğunu, dolayısıyla ona herhangi bir şekilde hasedinden, onun ilmini kıskanmasından dolayı değil, onun yaşadığı dönemin getirdiği bazı sıkıntıların etkisiyle modernizme, reformize kendisini kaptırdığından bahseder. Onun şiirlerinde, eserlerinde motto haline getirdiği bazı söylemler vardır. Mesela doğrudan Kur'an'dan alarak ilhamı asrın idrakine söyletmeliyiz İslam'ı şeklinde bir sözü vardır. Necip Fazıl onun bu sözünü eleştirmiş ve ona şöyle bir reddiye getirmiş. İslam'ın idrakine söyletmeliyiz asrımızı diyerek Necip Fazıl Kısakürek Çağımızı İslam'a değil, pardon, İslam'ı çağımıza değil, çağımızı İslam'a uydurmanın gerekliliğinden bahsetmiş. Kitabın tamamında Ahmet Davutoğlu bu tema üzerinde durmuş. Modernizmin İslam'a ne gibi zararlar verdiğinden bahsetmiştir. Yine bunun dışında ülkemizin yakından tanıdığı ve kendisinin Yüksek İslam Enstitüsü'nde talebesi olan Hayrettin Karaman'ın görüşlerine de değinmiştir. Arkadaşlar kitap ilginçtir. Ahmet Davutoğlu kitabın her baskısında isim vermeden kendisine yaptığı çeşitli hakaretleri, kendisine yönelttiği itirazları isim vermeden eserini almış. Ancak eserinin artık son baskısında, kendisinin gördüğü son baskıda isim vermeden eleştirdiği bu kişinin Hayrettin Karaman olduğunu söylemiş. Onun bazı reformist, modernist düşüncelerinden, vermiş olduğu bazı modernist fetvalardan, İslam hukukunda çok fazla derinlik sahibi olmadığı halde ülkemizde İslam hukukunun babası olarak nitelendirildiğinden, işte İslam hukukunun iyisinden anlamadığı şeklinde bazı ithamlar yöneltmiştir kendisine. Bu eserde onun talebesi olmasına rağmen sonradan edindiği bazı reformist görüşleri delilleriyle birlikte eleştirmiştir. Bu eseri de mutlaka sizlere tavsiye ederim arkadaşlar. Bunların dışında yine eserde Ferit Vecdi, Abbas Akkad, işte Ahmet Emin, Mevdudi, Hayrettin Karamanoğlu, Kadir Kadıoğlu gibi birçok eseri eleştirmiştir. Yer yer Musa Carullah'ın görüşlerine de değinmiştir kendisi. Eseri bu şekilde okumanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Yine Ahmet Davutoğlu'na dair son yıllarda yayınlanan, kendisi hayatındayken de bir baskısı yapılan Ölüm Daha Güzeldi adında bir hatıratta bulunmaktadır. Bu hatırat da yine genç hocalardan birisi olan Melikşah Sezen Hoca'nın takrizleriyle yayınlanmıştı. Melikşah Sezen Hoca Ahmet Davutoğlu'nun takrizleri şeklinde bir çalışmada yapmıştır. Onun çeşitli kitaplara yazmış olduğu takrizlerden, işte ön sözlerden, hutbelerden çeşitli vesikaları bir araya toplayarak bir kitap ortaya koymuştu. Bu eserinde doğumundan ölümüne kadar geçen, yani kendisinin eser kaleme aldığı zamana kadar geçen, uğramış olduğu çeşitli zulümlerden, özellikle komünist idaresi tarafından başına gelen zulümlerden bahsetmiş. Yaşamış olduğu hayatının büyük bir kısmının kendisine ölüm daha güzeldi dedirtecek kadar zor olduğuna değinmiştir. Dediğim gibi ona ölüm daha güzeldi dedirten şey onun gerek doğup büyüdüğü, mensup olduğu devletin komünist idaresi tarafından uğramış olduğu, gerekse Türkiye'ye geldikten sonra bazı çevreler tarafından uğramış olduğu zulümlerden ileri gelmektedir. Allah kendisine rahmet eylesin, hizmetlerinden bizlere de istifade etmeyi nasip eylesin. Dersimiz burada sona ermiştir arkadaşlar. Hayırlı akşamlar diliyorum hepinize.